Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü parfüm videomuzun konusu Gabrielle by Chanel olacaktır. E, Gabrielle Chanel'in son çıkarttığı parfümdür. Ara üretim serilerini saymazsam. E, Chanel'de dünya çapında bilinen çok popüler bir marka olmasından kaynaklı parfümleri için çok büyük bir algı yanlışlığı var aslında. Yani iyi bir parfüm takipçisi değilseniz e, tüketici zannediyor ki Chanel sürekli ve durmadan yeni parfümler çıkartıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Chanel dediğim gibi popüler bir marka olmasından kaynaklı sürekli yeni işbirliklerine imza atıyor. Bu anlamda işte bin dokuz yüzlü yıllarda çıkarmış olduğu eski parfümlerini bile yeni anlaşmalarda sürekli gündeme getiriyor. E zaten pahalı da bir marka. E zaten hani bunu işbirliğiyle süslediği zaman da alıcısı daha da artmış oluyor. Çünkü parfüm üretmek çok uzun bir süreç arkadaşlar. E böyle bir şey söz konusu değil. Chanel sürekli yeni parfüm üretmiyor. Yani çoğu marka bu şekildedir. Ama Chanel bunu çok fazla kullanıyor. E, bu özellikle Chanel'in Coco'sunda ve Mademoiselle'inde geçerli. E, sürekli sürekli bu parfümler e, yeni çıkmış gibi ısıtıp ısıtıp piyasaya sunuluyor. Ama böyle bir şey söz konusu değil. E, ve ben Gabrielle'den bahsedeceğim sizlere. E, Gabrielle aslında çıkalı yaklaşık olarak iki sene olan bir parfüm yanlış hatırlamıyorsam. E, ve diğer Chanel seri, serilerinden bence oldukça farklı olan bir parfüm. Şu anlamda farklı. Diğer Chanel serileri bence hani e, çok daha ağır olan kokular. Çok daha böyle hani feminenliği vurgulayan kokular. Ama Gabrielle birazcık daha böyle hani çocuksu kalan bir parfümmüş gibi geldi bana. İlk kokladığınız zaman e, böyle yoğun şekilde beyaz çiçekler kokuyor. Tatlı beyaz çiçek kokusu diyebilirim sizlere. Yani çok hafif uçuş tuş olan bir parfümden bahsediyoruz burada. Yani e, uçuş tuş hafif bir parfüm olmasından kaynaklı e, dilersiniz ki hani parfüm de çok fazla kalıcı olmuyor. E, orijinaliyle aynı şekilde, muadilleri de aynı şekilde. Yani parfümden beklentiniz çok çok yüksek olmasın bu anlamda. E, bu arada söylemeyi unuttum. D P'lerde geçen kodu parfümün C yirmi sekiz olarak gelmiş arkadaşlar. Ve ben hani e, satıcı arkadaşa da sorduğumda şu anda zaten çok fazla popüler değil. Halbuki hani mevsim yaza doğru gidiyor. E, tercih edilebilir bir parfüm. Bence hani yaz aylarında kesinlikle kullanılması gereken bir parfüm. Yazlık bir parfüm. Kış için çok fazla hafif kalabilir. E, ben parfümün orijinalini ilk denediğimde Strasbourg'da da zaten ben parfümü çok fazla hani beğenmemiştim. Çünkü bence çok kalıcı değildi. O anlamda hani e, parfümün orijinali bence hani o kadar yüksek fiyatlar, o kadar yüksek paralar etmez. E, tabii ki Chanel koleksiyoncusuysanız o ayrı bir mesele. Hani sizi bilemiyorum. Ama bence hani e, Chanel Gabrielle koleksiyonda olmazsa olmaz bir parfüm değil. E, bana koku olarak hava ve hissiyat genel olarak Marc Jacobs Daisy ciddi anlamda andırmış olan bir parfümdür. E, Daisy de içerisinde bal ve hanımeli e, baskınlığında olan bir parfüm. Gabrielle de bu anlamda böyle bir parfüm diyebiliriz. E, şimdi şöyle, bu tarz parfümlerin Piyasada bulabileceğiniz muadilleri aslında orijinal çıkan parfümlerden çok daha kalıcı oluyorlar her zaman. E çünkü şöyle düşünün, e, zaten muadil parfüm firmasıysanız iddianız şudur ki e, müşteri çekebilmek adına dersiniz ki benim parfümüm çok kalıcı olmalı. Bu anlamda süreklilik sağlamalı kullanıcı tarafından ve hani e, benim bunların kalıcılık oranlarını arttırmam gerekiyor kimyasal olarak, sentetik oranda ve bunu yapabilirsiniz. Çünkü zaten yaptığınız şey siz organik olarak içerik üretmiyorsunuz. E, kimyasal içerikli ürünler sunuyorsunuz tüketiciye. E, tabii ki kimyasal ama bunun hani iyisi, faydalı olanları da var. İyi oranda olan kimyasallardan bahsediyorum. Hani burada kimyasal dediğimiz şey e, toplumun genelinde şöyle bir algı mevcut. Kimyasal içerikliyse hmm, bak bu kötüdür e, diye düşünebiliyoruz. Böyle bir şey yok. İyi içerikli olan kimyasallardan bahsediyorum. İyi içerikli olan kimyasallarla laboratuvar ortamında bunları yapmak pek de mümkün tabii ki. Ama e, Chanel gibi büyük markalar e, özellikle hani organikliği savunduğundan kaynaklı parfümlerinde ve hani bu şekilde çalışmalar yap, yaptığı için e, bunun bu tarz hafif çiçek kokularında e, kimyasal oranlarını arttırıp bunu sağlayamıyorlar. Çünkü sağlarlarsa organik e, içeriklerde bozulmalar meydana gelebiliyor. E, o anlamda hani parfümün özünü aslında hani savunduğu ve sattığı o yüksek e, rakamlı parfümün e, zaten hani hakkı da bunu yapmaması gerekiyor. Çünkü tüketici alırken e, Chanel'in müşterisi zaten bunun hani organik içerik olması, tamamen organik çiçeklerden oluştuğu için bunu almak istiyor. Bu anlamda hani bu tarz markalar, orijinal firmalar bunları sağlayamazlar, yapamazlar. Ama dediğim gibi dışarıda satılan e, açık parfüm muadil markaları pek tabii ki de bunu yapabilir. E, o anlamda eğer hani bu tarz çiçek kokusu istiyorsanız, bu sadece Gabrielle için de değil, başka çiçek kokularında da aynısı geçerli. Muadil firmalara yönelmenizi tavsiye ediyorum. Eğer istediğiniz şey kokuysa ve kokunun kalıcılığıysa. Yani tamamen koleksiyonu falan geçtim olaylardan. Sadece istediğiniz şey iyi bir koku elde etmekse ve hani kokunun daha fazla üzerinize kalmasını istiyorsanız hani muadil markalara yönlenmeniz bence çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu anlamda orijinali çok fazla kalıcı değil Gabrielle'in. E, D P'de olan versiyonu birazcık daha kalıcı. Yani çok çok kalıcı değil. Yani sıktığınız zaman sabahtan akşam, akşama kadar gidiyor mu? Tabii ki de gitmiyor. Çünkü çiçek kokusu, çiçek kokularının çoğunda bu durum ne yazık ki bu şekilde oluyor. E, isterseniz Gabrielle'i içerik olarak da inceleyelim. Gabrielle'in top notalarında portakal çiçeği, greyfurt, frenk üzümü gibi notalar mevcut. E, zaten hani birazcık böyle hafif tatlı kokuyor ama portakal çiçeğini, greyfurt'u e, çok net şekilde ben hani hissedemedim. Daha çok işte dediğim gibi hanım elini baskın şekilde hissediyorum. İşte sümbül teberi, sümbülümsü birazcık bir koku geliyor. E, bunlar da orta notalarında mevcut. Onları da isterseniz hızlıca inceleyelim. Orta notalarında Açılışta sümbül teber çiçeği var. E, yılan yılan özü var. Yasemin, portakal çiçeği aynı şekilde tekrarlayan, armut, pembe biber ve vadi zambağı bulunuyor. Hani demiştim ya böyle hanımeli ve hafif böyle tatlılık kokuyor parfüm diye. Bu hani e, burada hissettiğiniz şey yılan yılan özünden kaynaklı olan bir durum. Birazcık da alt notalarındaki bulunan e, tatlı notaların da katmış olduğu bir şey. Ama e, çiçek kokusu olduğu için hani başlangıç notasını hissetmemeniz oldukça normal bir şey zaten. Çünkü parfümün geneli yoğun bir havaya sahip olmadığı için. Ve bazı notalarına bakalım. Bazı notalarında açılışta sandal ağacı özü var. Misk, kaşmir ve susam var. E, kaşmir burada biraz da hani tende e, sıcak hissiyat yaratması için kullanılıyor. Genel olarak çoğu parfümde bu durum bu şekilde. Burada da hani çiçek kokusu olmasından kaynaklı yoğunluğunu arttırıcı bir öz olarak düşünebiliriz kaşmiri. Ama e, dediğim gibi biraz hani yılan yılan, çoğunlukla hanımeli karışık olarak kokan bir parfüm ve hani hafif de böyle sümbül teber kokuyor parfüm. Bu şekilde bir e, çiçek parfümü ve bence çok çok özel bir parfüm derseniz çok çok özel bir parfüm değil, sıradan bir çiçek kokusu diyebilirim Gabrielle için genel olarak. E, parfüm bence yaşı yok. Herkes kullanabilir. Her yaşta kişiye uygun ve ideal olan bir parfümdür. E, hani mevsim olarak parfüm değiştiriyorsanız dediğim gibi yaz aylarında kullanılmasını önerdiğim bir parfümdür. Çünkü hani kış ayları için oldukça hafif kalacaktır ve hissedilmeyecektir artık bu parfüm. Ben bir de e, parfümlerde özellikle hani yoğun böyle e, vanilyalı, yoğun patchouli olan parfümleri kış aylarına daha çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum, hani belki de psikolojik olarak bir e, bana sıcaklık hissiyatı veriyor. Beni hani e, soğuklardan daha çok koruyormuş, daha çok ısıtıyormuş gibi bir e, hava hissediyorum parfümlerde. Hani kışlık parfümlerde o anlamda bu tarz parfümlere yönelmenizi tavsiye ederim. E, Gabrielle ile ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.